21 olması durumunda nasıl bir zekat dağıtacağız Sirius halkına? Nasıl bir şey yapalım kanka? Kanka sağlam bir event yapmamız lazım bu item 20'ye geç 21'e geçerse. Kanka event işi kolay kralsın. Kitle toplanır abi. Aynen öyle. Arkadaşlar, arkadaşlar ben cangün olarak 2 tane 400 rp çekilişi yapıyorum. Rp. Pardon lan rp ne rp'si? KC'ye bırakıyorum. Herkesi Umre'ye gönder. <gülüyor> <gülüyor> tamam ben sözümü söyledim arkadaşlar. Buyurun. Pamuk eller cebe. Kanka ben de... Geçerse, geçerse artı 21 <laughs> Dark vein çekilişi. Kanka ben de 10 tane veriyorum. <laughs> Doğukan Kanka veririm ben de 10 tane. 22 geçsin oldu. Geçsin ne diyor <laughs> Doğukan. <laughs> Ge geçsin ben 10 tane nedir? ya? Danke, gonna Bak en güzel yorumu okuyorum. Olsun cesaretine bir alkış. Ben de ona aynı <laughs> tutturdum biliyor musun? Ah be. Bu arada kanka yemin ederim az önceki heyecan gitti. Sağlık olsun yapacak bir şey yok. Yani artık düşünmenin düşünmenin bir şeyi yok. Ya orası öyle canım. Aynen öyle kanka. Sağlık olsun. Geçse çok iyiydi ama. Geçse. Ve sizi çok, çok... Sen bak belki Amel'in dibine falan düşmüştür. Bakalım mı? <laughs>